Kızmana ısmarladım. Nargele nargele. Kazmana ısmarladım ne?
Şemo. Tamam la, iddiayı kaybet. Ama çocukların ölüsünü gören 5 kuruş param yoktu. Gel piyanoyu geri al.
<laughs> Kızmana ısmarladım da. <laughs> Kızım benim, kızım.
De git. Ne olur?
Aha buradadır.
Heh, buradadır.
Ne olur?
Bize borcunuz var, biz de piyanoyu götürelim.
He.
Dur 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 dur. Dur. Toyuğu korkudan yumurtadan kesersiniz dur. Ver şunu ver.
Ver.
Cin işinin üstüne koyan da kabahat. Allah bildiği gibi.
Şemo.
Fezo tut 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 şundan.
Bu cin işini gene mi getirdiniz? Yeke kişi. Sen icat ettin bunu başımıza.
Alo. Kimsen ha kişi? Bağır da duymarım. Bu Behrem hancarı sen. Ele mi? Geçmiş olsun. Anama söylerem geler. Öperem ellerinden.
Ne olsun Şemistan, ne diyer?
Ya ballı hele hastaymış.
Oh yazık.
Anamı istetmiş ölmeden görem demiş. Ana, Kınyas gelip seni alacak hazırlan ha.
Ey ballıya da sağ olsun. Kış günü iş çıkarttı.
Hastaymış hasta.
Ben de hastayım.
Kınyas, hele al şunu. Hadi bakalım güle güle git, güle güle gel ana.
He, anasını da çok düşüner sanki. Bana bakın, ben gelene kadar o cin işini atacaksınız evden. Yoksa kıyamatı kopararım ha.
De haydi Pabuç karı akşam olmadan gidelim daha.
Dur ula itin uşağı. Ey, neye giderim ki sanki?
Aa, olur mu ana? Halanın kızı ölermiş, sen istetmiş. Gerek ki gidersen.
Ölerse öler canım. Hangimiz ölmeyecek? Ha, dükkanı sahipsiz koymayın ha.
Tamam tamam komayız. Hadi bakalım. Kınyas. Hadi selametle. Hay Figan. Dedene rahmet. Bir hengel pişir de yiyek. Kaç zamandır öyle canım çeker ki.
Hakikaten pişirecek mi ana? Ey ey pişir. Yedi kişi sana hengel.
Ne oldu, niye yatarsın?
Şamata yapma. Dalım ağrıdı biraz yattım. Kalktım işte.
Yeke kişi.
Şemistan.
Ha.
Sağ olasın. Kalırdım evde.
Ya iyileş gene kalırsan. Hem bizim ev senin ev sayılır. Yabancı değiliz de.
Merak etme nenem yoktu. Halası kızına gitmiş.
Şöyle.
Dalına da bunu koyak.
Sağ olasın. Çok güzel oldu, sen de sağ ol.
Ne oldu kız?
Ya sen delisen. Yeke kişiyi nasıl getirirsin?
Figan, vallahi billah eve gittim ki dili böyle dışarıda yatar. Hastadı da. Vallahi çok hastadı.
Sağ olasın. Sen de sağ ol. Çok güzel oldu.
Ben de vicdansız değilim ama anamı bilersen. Gelip görürse vallahi evi başımıza yıkar.
Sen o işi merak etme. Elazemi dükkana uğradı. Anamı görüp halamlar burada kar çok yav. 10 gün daha dönmeyecek. Meraklanmasınlar dedi. Yani anam 10 gün daha yoktu.
Ha, öyle desene canım.
İyi misin?
Aklımı uçurdun vallahi. Anan 10 gün daha yoktu yani.
Yoktu kız sus.
Yeke kişi. Dalın mı arar gene?
Aa, yok. Yok uyku tutmadı. Hadi sen yat.
Dur şunu düzelteyim, belki uykun gelir.
Ah, tamam sağ ol. Sağ ol.
Yeke kişi. Sen hiç sevda çektin mi?
Çektim tabii. Kim çekmemiş ki?
Urus muydu? Adı neydi?
Hadi yat uyu. Hadi yarın sabah okula geç kalacaksın.
Ya söyle. Söyle.
Senta.
Senta?
Senta.
Çok mu sevdin?
Çok.
Gazetin verecek kadar mı sevdin? Toyşan diyor ki ben ne zaman gazetin bir kız yesin diye verersem onu çok severim demektir.
Hadi yat uyu hadi. Hadi geç kalacaksın.
Alma.
Ne diyersen ana?
Kişiyi rahat koy da uyusun da.
Tamam ana, yeterik şimdi.
Tuşlara çok sert basırsan. Bak, kuğu suyun üstünden gider gibi. Kuş havada uçar gibi. At ovada koşar gibi. Bak böyle. Babam bana bir mani öğretmişti. Sana öğreten.
Olar.
Если бы днем обявиться, если бы корни пустить. Yani diyelim ki bir sarmaşık olsaydım, sıkıca tutunsaydım bir yere, sökülüp atılmasaydım, köklerimi salsaydım derinlere, bir sarmaşık olsaydım, dolasaydım gövdemi döne döne, günlerce aynı yerde kalsaydım, hareketsizlikten uyusaydım. Mense ayrı kotuyam, her çıktığı yerden sökülen, sarmaşık olmak isteyip de basit bir ot bilinen, bir ayrık otuyam, kökü olmayan, sevilmeyen, sarmaşık olmaya özenen. Öylece bir ot işte.